Ve bu yeni sezonun en çok beklediğim animesinin ilk birinci bölümü çıktı. O da Gachiakuta. Gachiakuta hakkında birazcık konuşalım. Ufaktan bir özet yapalım. Animasyon ile alakalı konuşalım. Biraz da bakalım hype beklenildiği gibi mi? En azından buradan böyle incelemesini devam ederiz. Başlangıçta diyorum, eğer sevdiğiniz özellikle bir animenin incelemesini devam ettirmemi istiyorsanız bölüm çıktıkça hani yorum yapmanız, like atmanız, paylaşmanız hani ne kadar fazla ön planda tutuluyorsa o zaman bu bana cevap olacaktır. Ve ben de öyle devam edeceğim. Neyse, o zaman bu Güzelsoy kanalındasınız. İyi seyirler dilerim. Evet, şimdi hemen başlayalım çünkü Bones animasyonun yapmış olduğu ve çok da beklenilen hem Shonen Nekketsu oluşu, direktmen olaylara girişi, belli metodikleri iyi yaparaktan ve belli yani kara dizayn tiplemesiyle özellikle mizansen kamera açı, değişik bir kamera açıları vardır mesela Gachiakuta. Çok fish eye kısmını kullanır. Severim çünkü belli bir kimlik yaratır. Mesela ayrıt kalınlığı, ayrı çizgileri çok, çizgi ayrıtları pardon çok kalındır. Kalın olmasına rağmen doludur. Ve dolu olmasına rağmen aslında gözü çok da yormaz. Ve aynı zamanda enteresan böyle kamera açıları koyuyor. Birazcık da işin aksiyon kısmını da iyi yansıtıyor. Ve karakterler, hani karakterlerin mesela özellikle kıyafetleri, karakterlerin direktmen sıfat olarak karakterleri bayağı hani bir kimliğe sahip bir manga. Dolayısıyla çok da bekleniliyordu ve Bones Studio, yani My Hero Academia ve Vigilante, gerçi Vigilante Bones Movie yapıyor. Mob Psycho, yani birçok anime öyle sıralayabiliriz. Dolayısıyla ciddi bir animasyon. Ve nasıl başlıyor? Aslında Rudo karakterimiz var. Rudo biliyoruz ki Ludo'nun var olan, yani Gachiakuta'nın dünyası inanılmaz Prison Rico'ya çok benzer. Prison Rico bilmiyorsanız adam akıllı İngilizce bile incelemesi yok. Türkçe incelemesini yaptım. Ve Shonen Jump'ta yayınlanan yani Shinobu Seguchi'nin bu mangasında aslında aynı Gachiakuta'daki gibi iki farklı dünyayı gösterir. Biri çok zengin dünyayı, biri de birazcık da hani fakir olan, yani her an böyle ceza verilmeye hazır çöp şehri gösteriyoruz. Bir öğreniyoruz ki o çöp şehrin içerisinde daha da alt kısımları var. Yani o çöp şehrin içerisinde eğer belli mahkumları cezalandırıldığında bir idam gibi bir durum var. İdamda ama bu sefer yani kafan uzvun gitmiyor. Sadece komple çöplüğe, yani yerin derinliklerine, bütün çöplerin atıldığı yere gidiyorsun. Onu görüyoruz. Aslında 3 partiden oluşuyor ama Prison Rico neden yani Seguchi'nin mangasına çok benzetirim hem hikaye olarak hem dünya kompozisyonu olarak, dünya yani lore'u olarak. Çünkü karakter de çok benzer. Orada Rudo'yu, Ludo mu diyorlar, Rudo mu diyorlar, Ludo'yu takip ediyoruz ve Rudo başlangıçta aslında zenginlerin çöplerini alır ve çöplerini alınca da tabi orada aslında mesela çöp diyorsun ama adamlar bir çöp ya çok değerlidir diye çocuğa sıkıyorlar ya da bu çocuk hani çöp şehirlerden geldiği için hayatı, canı hiçbir ehemmiyeti yok diye hemen sıkıyorlar. Çünkü diyorsun ki ulan çöpü topluyor. Çöpleri bile hırsızlamaya izin vermeyen bir sistemdeyiz. Ama enteresan bir şekilde de hani böyle gördüklerini de öldürmüyorlar da hani şehirde. Yani çok gaddar bir tarafta yok yani şey gibi de değil. Hunger Games gibi de değil. Aklıma o geldi birden de. Dolayısıyla diyorsun ki ulan demek ki çöp olayında bir olay var zaten. Animeye başlarken böyle bir iki cümle vardı. Ve orada diyordu ki yani çöplerin belli bir kimlikleri var falan. Rudo da o çöpleri aldıktan sonra biliyoruz ki yani zenginlerin çöpü bile olsa belli bir para ediyor onların çöp şehirlerinde. Ve Sdo mu Redo mu diye bir abisi var diyelim. Yani abisi değil biyolojik olarak ama onu almış, bağrına basmış ve beraber iki kardeş gibi yaşıyorlar. Büyüten de o. Mutlular da evlerinde. Rudo'da biraz, ama Rudo şöyle bir sıkıntısı var. Çöp şehrinde bile hani negatif ayrımcılığa uğruyor. Çünkü babası zanlı bir katilmiş ve o idam sehpasından hani çöp şehre atılan bir adamdır. Ve mesela birazcık da cinayet seri katil olduğu için insanlar onu sevmiyor, oğlunu sevmiyor. Hani oğluna şey diyor, sen kesin babana benzersin, birisini öldürürsün diye. Birazcık da çocuk olduğu için bir kızdan hoşlanıyor. Oradan görüyoruz ve tabii ki de Rudo'da da şöyle bir durum var. Gözleri biraz sıkıntılı, bakışları sıkıntılı böyle yani. Çok iyi, çok böyle etkileyici, sert bakışları var. Ondan dolayı da birazcık da hani görünüm olarak da yani pozitif durumuna sokmuyor şeyi, Rudo'yu. Ve en sıkıntısı da aslında doğarken elleri Fransızca altyazısında yenilmiş deniliyor yani derisiz diye algıladım. Derisiz bir şekildeydi. Herkes onu işte ekarte ediyordu. Ta ki o işte abisi onu alıp eldiven verdi. Hem de pansumanlarını yapıyor. Hani o elle alakalı bir sıkıntısı var Rudo'nun. Şimdi doğuştan böyle sıkıntılı başlıyor ve birden her şey güzelken, hatta çöpten topladığı oyuncağı sevdiği kıza verirken birden evine dönüyor. Abisine anlatacak. Abisi de birazcık böyle çapkınlık böyle sohbeti yapıyorlar. Hadi kızı tavla hesabı falan. Sohbeti eve selamünaleyküm, aleykümselam, bir bakıyor ki abisi vücudu yerde, üzerine bir adam var ve bıçaklıyor onu. Böyle de olunca bu sefer müdahale edecek, bayılıyor. Bayılınca da tam o sırada elit polisler geliyor ve kan Gachiakuta'nın, Rudo'nun üzerinde olduğu için onu katil olarak suçlayıp ve Engizisyona sokup ve onu aslında çöp şehre atıyorlar. Ve orada elit tarafı da olsa, çöp tarafı da olsa şey diyor orada Rudo. Bakıyor diyor ki ben yapmadım vesaire. Aslında belli bir şey ya, abisi muhtemelen belli şeyleri tutmuş. Prisoner Riku da öyledir. Mesela dede dediği adama adam büyük lokmaları tutarken büyük lokmaları geliyor onu öldürüyor ve Prisoner Riku'nun gözleri önünde oluyor ve Prisoner Riku'ya işte o öldürdüğünü suçu atıp o küçük çocuğu hapishaneye gönderiyorlar. Burada Gachiakuta'da da biraz yani durum benzer. Ondan çok benzetiyorum şeyi Prisoner Riku'ya. O şekilde yani dolayısıyla bu arada koyarım üstte sağda şeyi. Ufaktan izlemek isterseniz incelemesini, çok böyle detaylı bir inceleme yaptım. Prisoner Riku hakkında inanılmaz bir mangadır. Seguchi'yi çok seveceksiniz. Ben yani dediğim gibi bir edisyon evi, yani bir edisyon evim olsaydı kesinlikle onların haklarını alır Türkçesini bastırırdım. İlk yapacağım şey o olur. Bilemeyiz, belki ileride her şey ne diyelim, her şey mümkün olabilir desteklerinizin sayesinde. Şimdi bunu dedikten sonra tabii Rudo gidiyor ve orada Rudo şey diyor. Ulan diyor gözünüz var görmüyorsunuz, kulağınız var duymuyorsunuz. Ben hepinizi diyor. Hani öyle bir cümlesi var ki neredeyse diyorsun ki ulan antagonist olacak, düşman olacak yani. Düşman çünkü konuşması, hepinizi diyor cehenneme sokacağım deyip orada da düşürüyorlar adamı. Çocuk bu arada. Ve ya kız da biraz garip geldi bana. Kız hemen diyor, aa Rudo öldürdün adamı, hem de üstelik baba saydın, abi saydın. Aha pü pü. Herkesten mal inanıyor yani. Ya harbiden ben de Rudo olsaydım ayar olurdum. Ve tabii şu an çok diyecek bir şey yok doğrusu. Neden yok? Hani bir tanıtımdı. Hani zaten belliydi. Yani mesela mangasını okuduğunda birinci bölümü ilk chapter'ler gibi yani hızlı hızlı ilerliyor. Önce böyle dünyayı hafiften tanıtıyor. Rudo saf olduğunu gösteriyor. Bir kız arkadaş falan. Hemen zaten karanlıklara gitme ve giderken aşağıda bütün herkesin attığı çöp orada. Ve çöpler birike birike artık kocaman canavarlar, antiteler oluşmuş. Ve bakıyorsun yani ucu bucağı resmen böyle dağ çöpü içerisinde. Dünyası enteresan, çok pis kokuyor. Ve asıl ileride bakacaksınız. Yani ben birazcık da şeye benzetirim. Sylvester Stallone'un geleceğin polisi diye, hani gelecekte bir polis idi. Ve o polis de hani çok güzel yerlere gidiyordu. Bir de çöp şehirlerine gidiyordu. Ben o çöp şehirlerine giderkenki sahne ona benzetirim. Hatta Blade'deki adam da oynuyordu.
İsmi aklım hatırımda değil hani. <laughs> Bilenler varsa yorumlarda mutlaka yazsın. Çok güzel bir filmdir. Hani o çöp şehri ona benzetiyorum. Yani ikinci, üçüncü bölümde zaten göreceksiniz. İyi çünkü iyi bir birinci bölüm çünkü hani ritim çok güzel. Hemen direkt dalıyorlar olaya. Animasyon da nikel krom. Hani çok da bir şey de görmedik ama nikel sıkıntı değil. Renk paletleri falan gayet böyle hani beklediğimiz gibi. Trailerlerdeki gibi. Ben birazcık Rudo'yu da şeyi seviyorum. Rudo hem biraz Bakugo'ya benziyor. Bakugo gibi bir bakışı var ama çok da hani iyi meleği de değil mesela. Kötü şeylerden yani bakışları beni çok etkiliyor Rudo'nun. Ve adam da öyle bir konuşuyor ki ve Denji gibi bir konuşması var böyle hani çıldırınca, Chainsaw Man olunca Denji. Ona böyle bir hayranım. Bakalım yani sizler ne düşünüyorsunuz? Mutlaka Gachiakuta zaten taze tuttuğum animelerden bir tanesi. En çok beklediğim anime ama şu an benim için en iyi sürpriz Tokapi ile Icarus Died, To Summer Icarus Died şeyidir, animeleridir. Ondan dolayı bakalım. Diyeceklerim bu kadardı. Yani diğer anime birinci bölümleri de bir playlistlerde koyacağım üstte sağda yine. Oradan da bakabilirsiniz birinci bölüm incelemelerinde. Ve yine de hatırlatalım hangisini daha çok hepsine like, yani hepsine like paylaşımınız elbette ön planda tutacaktır, destek olacaktır. Ama özellikle mesela bir anime konusunda daha fazla yapmamı istiyorsanız yorumlarda bunu da belirtebilirsiniz. Ve diyeceğiniz de bir şey yoksa Rudo yazın. En azından bilmiş olurum kimler sonuna kadar geldiğini. Evet, Gachiakuta'nın birinci bölüm incelemesiydi. Diyeceklerim bu kadardı. Bu Güzelsoy kanalındasınız. Unutmayın ki sadece canlı yayın oyunları yaptığım Bu Güzelsoy Games var. Bunların hepsi zaten açıklamalarda mevcut. Yani bu videonun açıklamalarında ikinci kanal, Discord sunucusu, Kick, ondan sonra hatta bazıları Patreon'dan daha fazla destek olmak isteyenler var. Yani bütün X'tir, Instagram'dır, bütün bilgiler var. Kolaydır bana ulaşmak. Birçok sosyal medyada, bütün sosyal medyalarda varız. TikTok'ta dahil olmak üzere. Dolayısıyla oralardan bilgiler edinir, şey yapabilirsiniz. Destekleriniz, aboneleriniz için müteşekkirim. Yorumlarınız ve yayınlarda da pozitif enerjiyle kalabalıklaşıyorsunuz. Çok teşekkürler. Dragon Ball'le kalın. Ne diyeyim? Son Goku candır. Kendinize iyi bakın. Ciao.